Temellerden bir haber insanlar. Şimdi <clears throat> bu tweet'i göstereyim. Tweet'teki şeyleri zaten blurladım. Hani gerek yok. Hani public, halka açık bir tweet ama olsun şimdi. İzin almadım çünkü her ne kadar <clears throat> açık olsa da ve soru direkt de bana gelmemiş. Başka bir arkadaş yönlendirdi. Arkadaş diyeceğim. Onun da ismini, kimsenin ismini <laughs> vermeyeceğim. Ama giderseniz görürsünüz. Yani ben de cevap yazdım çünkü. Şimdi konu şu. <clears throat> Twitter'da cevap yazamadım buna. Dedim bir video çekeyim bari. Şimdi temellerden bir haberdar bu arkadaşlar. Normal mi bu? Hani aslında bir soru var ama sorunun içerisinde yorum da var doğal olarak tweet'e baktığınızda. İşte ne diyor? <clears throat> Arkadaş yazılım mühendisinden mezun. İşte Kubernetes sertifikası almış. Junior DevOps Engineer diye title'ı var. Gel gör ki DNS Network gibi temellerden bir haber. Bu garip değil mi? Yoksa yazılımlar bunları bilmese de olur mu? <clears throat> Şimdi bu bende şey hissiyatı yaratıyor birazcık. Yani sektöre yeni çıkan birisinin böyle bir yorum yapacağını zannetmiyorum. Fakat sektörde var olduğunuz sürece bir kere temel nedir? Yani aslında yeni çıktığınızda da bu şeydir. Atıyorum işte C Sharp'la hayatına başlamış birisi için şey yorumu gelebilir örneğin. Hani işte önce bir şeyi bileceksin, memory allocation bileceksin de bilmem ne bileceksin de işte hani bu örneğin C bilen birisinden böyle bir yorum gelebilir. Bunlardan haberleri yok, C Sharp'ta kod yazıyorlar. Şimdi yazar. Yani benim Twitter'da buna verdiğim cevapta zaten o yüzden bu çerçevede. İşte bir gün gerektiğinde öğrenir. Hepimizin bilmediği çok şey var dedim. Çünkü yani bir gün gerektiğinde öğrenmeyeceksek ve biz gerçekten temeli öğreneceksek bu sefer temelin ne olduğu tartışmasına giriyoruz ve o sorunun bir cevabı olabileceğini ben düşünmüyorum açıkçası. Çünkü temelin temeli var. Hani aşağıya nereye kadar ineceğiz sorunu var. Tabii ki denilebilir ki ya kabul edilebilir bir şeye belirlenemez mi? Belirlenebilir mi bilmiyorum. Belirlenmiş mi bilmiyorum. Ben göremiyorum öyle bir şey. Yani bugüne kadar belirlenmemişse bundan sonra belirlenir mi? Gerek var mı? <clears throat> O da ayrı bir soru. Hani önemli olan hep şey muhabbeti ve geyiği yapmıyor muyuz zaten? İşte üniversitede öğrenmeyi öğrenmek. Öğrenmeyi öğrendiysen zaten ne kadar temel gerekiyorsa o kadar temelini öğrenebilecek yetenekleri aldın cebine ve gidiyorsun. Zaten beklediğimiz de bu. Beklediğimiz hani o öyle bir temel bariyeri yaratıp o bariyeri halledebilmek, oraya kadar eğitim verebilmiş olmak da değil. Ha bir yazılımcı DNS bilmeli mi? Bilmiyorum. Yani işine yarayacaksa bilmeli, yaramayacaksa bilmeli, bilmemeli. Anlatabildim mi? Hani bilmemeli de demeyeyim de hani yaramayacaksa bilmesine yarar. Şimdi yarar mı? Şimdi burada tabii Kubernetes'ten de bahsettiği için ve DevOps'tan da bahsettiği için <clears throat> Denk gelmemiş demek ki şu noktaya kadar. Tabii burada şeyin yorumunu da bilmiyoruz. Yani bu arkadaş DNS bilmekten kastı ne? Anlatabildim mi? Hani hangi, onun da level'ları var çünkü. Yani hiç tamamen şuursuz ve habersiz olmak mı olmamak mı vesaire. O yüzden o noktada da yorum yapmak değil ama zaten burada amacım hani bu videoda şey yorumu yapmak da değildi. Hani tam olarak bu soruyu cevaplamak da değil. Ama şeyden vazgeçmek lazım. Yani işte arkadaş işte web frontend library kullanıyorsun ama işte HTTP operasyonlarından haberin yok. Bunlara ben yaşlı tepkileri diyorum. Kusura bakmasın kimse. Bazen benim de içimden geliyor bu tepkiler bu arada. Çünkü yani ben de sektörde işte kaç 15-20 yılı buluyor artık. Yani bazen baktığımda ben de şaşırıyorum. Yani diyorsun ki yani nasıl olur da bilmez ya. Yani bu işi yapan birisi bunu nasıl bilmez? Ama geriye dönüp şeye de bakmak lazım. Yani bazı şeyleri biliyor olmamızın sebebi, bu senaryodan bahsetmiyorum bu arada. Ama bazı şeyleri biliyor olmamızın sebebi hani bu sektörde ve bu meslekte uzun süre bulunduğun için işte 10 yıl önce onunla uğraşılmak zorunda kalıyordu insanlar. Yazılımcılar o problemi çözmek zorunda kaldıkları için o bilgiyi ediniyorlardı. Şimdiki teknolojiye baktığımızda o problemi çözmek zorunda kalmadığı için onu da öğrenmesine gerek kalmıyor. Yani burada şöyle bir örnek verebilirim. Çok abest bir örnek vereyim. İşte bir IIS server kurulumu, bir Windows Server'ın konfigürasyonu. Bunları bir 15 sene önce bir yazılımcı daha yüksek ihtimalle yapmak zorunda kalırken bugün o ihtimaller giderek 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 azalıyor. Nedir? İşte cloud'a gidiyorsun zaten. Zaten sana adam çok güzel bir sandbox veriyor. Alt katmanları zaten o hallediyor vesaire vesaire. Bir sürü özellik artık senden, yani belirli bir seviye developerlar diyelim. Çünkü yani bunun da seviyeleri var değil mi? High level, low level. Her neredeyse sürekli bahsettiğim bir konu benim. Bu ayrımı biliyor olmak önemli çünkü. Ama high level cloud platform as a service üzerinde yaşadığını varsayarsak örneğin olabildiğince alt katmanlardan uzaklaşıyorsun. Uzaklaştıkça da vesaire vesaire. Şimdi bu zamanın getirdiği bir şey de var. Yani artık bazı şeyleri, o şeyleri bilmeye gerek kalmadan bir şeyler başarılabildiği için ve amacımız da güzel olarak, yani ideali de bu zaten. Amacımız da üretkenlik yükselterek çıktı verebilmek olduğu için ihtiyacımız olmayan şeyi öğrenmemek. Yani şimdi tabii ki şu denilebilir. Ya problem çıktığında peki elini soktuğunda makinenin içerisinde bu biraz şey, makine deyince aklıma şey geldi. Hani otomatik vites, manuel vites muhabbeti geldi biraz aklıma. Hani arabanın nasıl çalıştığını bilmeden kullanıyorlar.
Yani zaten araba da 20 sene önceki araba değil. Kusura bakma. Hani ben hibrit <laughs> kullanıyorum. <laughs> Daha mı? Yani hikaye çok daha değişiyor. İkincisi hani artık o kadar bilmek gerekmiyor. İşte arabanın dayanıklılığı arttı vesairesi arttı, değil mi? Problem çıkartma ihtimalleri azaldı. O bilginin belki de o kadar penetre olmasına, herkes tarafından bilinmesine gerek kalmadı. O yüzden giderek azalıyor zaten. O yüzden o tepki bence çok süper bir tepki değil. Buradaki arkadaşın tepkisi o mudur bilmiyorum yani. Ben buradan yola çıkarak kendi aklıma gelen bir fikir dünyasından bir video çekiyorum sonuç itibariyle de. O yüzden zaten isimleri böyle agresif bir şekilde blurluyorum. Ama şeyden vazgeçmek lazım yani. Hani yapmamak lazım. Vazgeçmek de demeyeyim de dikkat etmek lazım o konuya. Hani nasıl olur? Hani bu o işin temeli nasıl bilmezsin vesaire. Ya önemli olan bilmemek değil bence. Önemli olan öğrenememek. Ha ideal şartlarda şey varsaydığımız böyle şeyler oluyor. Hani bu işi yapıyorsa o şeyi bilmelidir vesaire diye. Abi demek ki karşısına çıkmamış. Yani ve öğrenmemiş. Aslında ona odaklanmak lazım. Yani niye bugüne kadar karşısına çıkmadı bu adamın da bunu öğrenme fırsatı olmadı? Çünkü şey diye varsaymıyoruz diye tahmin ediyorum. Yani karşısına böyle bir problem çıkmış ve ısrarla öğrenmemiş. Yani ben bunu yapmak <laughs> istemiyorum deyip. Hani öğrenmemiş değildir diye tahmin ediyorum. Sadece bu problemle denk gelmemiş. Ve bir anlamda da güzel. Belki de başka birisi vardı. Belki de ekip, bu şey de çok önemli tabii. Ekip yapısı da çok önemli. Yani örneğin burada DNS konusunda. DNS konusunda belki zaten birileri hani bir şeyleri yapıyor vesaire. Tabii yine diyorum bu spesifiklikten konuşmamak lazım. Çünkü yani çoğu şeyi bilmiyoruz. Hani tam olarak profil ne, network gibi temellerden bir haber derken acaba neden kastediyor? Hani zannetmiyorum ki buradaki insan hani bir name server nedir, bir IP nedir, bir gateway nedir? Bunları da bilmiyorsa yani bakın burada bile ses tonumda bile bir şey var böyle hani böyle bunları da bilmiyorsa hani falan işte. Ama işte şeyi sorgulamak lazım. Yani bunları bilmeden nasıl mesleğini yerine getirebiliyor? Değil mi? Hani burada tabii konu sadece sertifika sınavını geçmekse o ayrı bir muhabbete gider. Yani işte sertifika sınavı bir şeyler bilmeden geçmiş vesaire. Sertifika sınavı onu ölçüyor mu? Ölçüyorsa da sınava nasıl hazırlandı vesaire. Sınav bildiğimiz farklı şekillerde hazırlanıp geçilebilen bir şey. O yüzden o tarafı yani bilemiyoruz. O tarafa da girmiyorum. Ama yani şeyden vazgeçmek lazım. Çünkü ben kişisel olarak o yüzden de böyle cevap verdim. Hani bir gün gerektiğinde öğrenir. Gerçekten bunun ama yani bir gün gerektiğinde öğrenir. O problem karşısına çıktığında öğrenir. Çıkmıyorsa da öğrenmesin zaten. Çünkü her şeyi bilme şansı da yok. Zaten inanılmaz satüre oldu. İnanılmaz çok fazla şey var bilinmesi gereken. O yüzden ve birbirimize bu tepkileri vermemeye başladığımızda yani işte böyle bu varsayımlarla aslında insanları bir anlamda Ya çok ağır ithamlarda bulunmak istemiyorum. Yani çok şükür blurladım herkesi de. Ya bunu sadece burada değil, genel olarak da görüyorum sektörde. İşte hani başkalaştırma da demeyeyim de hani bir anlamda bir dışlama gibi. Yani nasıl olur da bilmezsin falan. Hani arkadaş, senin de bilmediğin bir sürü şey var yani, eminim ki. Şu an onu bulmaya çalışmayalım yani. Hani nasıl olur da bilmezsin diyebileceğim senin de bilmediğin <laughs> şeyler eminim ki vardır. Ve bu şey değil. Yani yine diyorum, yani sadece fikrimi dile getirmek için bir araç oldu bu tweet. Bu tweet'i yazan arkadaşı bulursunuz. Ben tanımıyorum. Beni takip ediyor bu arada Twitter'da. Bana sormuş olmadı da bu soruyu. Kendisi de alınmasın. Yani şahsi bir cevap vermiyorum kesinlikle. Sadece söylediği şey bana bir şeyler hatırlattı. O hatırlattıkları üzerinden bazı yorumlar yazmak istedim. Bir de şey tahrik etti beni. Yani şu en alttaki son tweette çok politik cevap vermişsin diyen <laughs> ısrarla adını söylemeyeceğim. Beni tahrik etti. O yüzden hani aklıma gelen de bunların hepsini tweette nasıl yazayım ben ya? Nasıl anlatayım yani? Yazsam da zaten okuyan da farklı anlayabileceği için yazı dili de doğru samimiyetle bunu aktarmak daha da büyük problem. O yüzden böyle bir video çekeyim dedim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.